Girdim. Ha, solo bir server'a gençler hoş geldiniz. Solda duo oynuyoruz ama herkes tek.
O <laughs> nasıl oluyor lan?
Salak. Beraber oynuyoruz. Ama sen sen de benim düşmanımsın. Görürsem sikerim belanı. Karşıma çıkınca gösteririm ne demek istediğimi tam olarak.
Abi vurma beni.
Ya bu domuzlara saldırma mevzusunu çok abartmışlar ha.
Fena vuruyorlar değil mi?
Fena vuruyor ne demek ama onu direkt öldürüyor zaten. Burada bir yerde kumaş olacaktı. Heh. Bunu alırız, şunu alırız. Hemen bir tane şey basarız. Yay. İlk defa solo bir serverda başladım ha. Biliyor musun Ahmet?
Tahmin edebiliyorum.
Ahmet nereye yerleşeceksin kardeşim?
Şuraya.
Senin orada bir ağzına sıçayım da sen bir gör.
Vurmayalım oğlum birbirimizi. Manyak mısın?
Neden?
Daha güzel olur bizim için.
Karşı admin'e söylerim valla. Beni hiç ilgilendirmez.
Beraber fight'a girmeyeceğiz zaten, öyle gördüğümüzde vurmayız sadece. Fight might olur. Oradan kaldırırız itemleri iki kişi.
Valla bu yaptığın şerefsizlikleri de ben söyleyeceğim.
Ya şerefsizlik olabilir de yapacak bir şey yok. <laughs> Var ki oyun gibi.
Bak senin yüzünden E'ye basmayı unuttum. Ahmet? Mustafa ayağını şey mi dedin internete?
Hayır.
Yok, internet sağlam.
Tuncay Bey, kablo burada.
Ya benim internet kopuyor biliyor musun arada Ahmet? Biri ayağıyla deyince. O mevzuyu benim halletmem lazım. Bu ses ne lan?
Gerizekalı.
Niye bende sesler açık? Korktum bir an sesleri duyunca. Ya bu ne amına koyayım, kapa şunu ya. Bu ne oğlum? Şunu vuracağım şu piçi. Yarram.
İki günlük adamlar oynamayı öğrenmişler. Ananı sikeyim. O kadar ok atmayın bana. I am fresh. I am naked. Please don't kill me my friend. Ama şerefsizini öldürmeye gidiyorum. Hayda. Salak herif, beni oradan mı vuracaksın? Hayda, niye böyle bir şey oldu?
Oğlum sen ne yaptın? Bilgisayara format mı attın? Yani niye bu her şey böyle bir şey oldu? Nasıl oldu?
Vallahi en son yeğenim oynadı. Ac- acayip acayip ayarlarım var şu an.
Cebi.
Ha?
Ben ayarları değiştirmedim ki.
Vallahi bilmiyorum Mustafa, ayarlarım bozuk.
Aleyküm.
Öyle bir selam koçum.
A S birader.
Kime bakmışsın?
Bir şey mi dedin Ahmet?
<laughs>
Bilmiyorum.
Bir şey mi dedin Ahmet?
<laughs> Diyorum ki seni çok seviyorum hayat.
Ahmet bu sıralar moralim bozuk, sikerim ben lan.
<laughs>
Ne oldu oğlum bu sıralar, bu sıralar hayırdır?
Sıralal, sıralal.
Varsa karışan söyle, çözelim.
Karışanların anasını sikeyim.
E, editlerle uğraşıyoruz, yayınlarla uğraşıyoruz, bir de kayıtlarla uğraşıyoruz.
Ne ki? Ne keseceksin oğlum? Orospu çocuğu Fatih'in nesini keseceksin?
<laughs> Oğlum niye seviyorsun adama? Manyak mısın amına koyayım? Şerefsiz.
Niye sövmeyeyim lan? Orospu çocuğuna söveceksin. Anasını siktiğin onunla söveceksin ki orospu çocuğu olduğunu bilsin.
yedi yirmi dört mesaj geliyor. Tuncay işte Esku'ya sövüyorlar, ne oldu? İşte ne oluyor size sövüyorlar, ne oldu?
De ki eski analarını sikecek de onlar oturup izlesin.
Şimdi bir dakika, bunu basayım, bunu giyeyim. Şunu şöyle koyayım.
Ne oynuyorsunuz?
Şunu şöyle koyayım. Solo server'a başladık ya.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
İlk defa solo server deniyoruz oğlum.
Oraya. Oraya sövdüm. Solo serverda dua mı oynuyorsunuz?
Yok, herkes tek ya.
Bildiğim bir sunucu var Tuncay. İki kişilik ev patlatabilirsin baba.
Harbi mi?
Hmm. Ama iki kişiden biri de sen oluyorsun. Bir kişilik oluyor yani.
Olsun olsun, patlatırız. <laughs> Yayını da açayım mı? O esnada.
Yayın da açarsın olur. Millet bilmiyor nasıl olsa.
Esku'yu bugün çok atarlı.
Abi orası çocuklar var onlara
Loot'a bak. Bunu satayım.
Bir de bana demezler mi Tuncay? Solun eksantrik gibi olmasın birader diyor bana. Ama amına kodum oğlum. Bir yerden item beş dakikada alabiliyorum lan.
Ulan nasıl, nasıl sinir olmuş Esku'ya bak amına koyayım.
Amına koyayım. Sikimi bak bak. Sana bir şey diyeyim mi? Şu sikimi mouse'la bak G üç yüz S zaten ufak mouse.
Heh.
Vursam amına koyayım itemi kendisi daha rahat çeker.
<laughs>
Mal resetten itemi çekemiyor, adamı vuramıyor amına koyayım. Bana gelmiş diyor ki sonun eksantrik gibi olur. Eksantriğin sırtına bin, ikinizi birden sikeyim amına.
Oğlum adam ev patlatmışlar onlar. Bizim normalde evimiz yok ki.
İşte götleri başları ayrı oynuyor ya. Onu diyorum ben.
Hmm.
Orada bir tane Orhan diye orospu çocuğu var. Bana şey diyor. K D'den kadar konuş diyor. Lan amına koydum sana beş bin kişi vurmuş bana K D'den bahsediyor.
<laughs> Eski kaden kadar konuş kardeşim. Veya saatin kadar konuş kardeşim. Böyle susarsın işte.
Çocukluğun kadar konuş. Var ya susmaz amına koydum evde.
<laughs>
Neyse çok küfürlü oldu video, yeter bu kadar. Biraz da yayına geçeriz.
Salak ya sen de, sen ne şerefsiz bir şeysin ya. Biraz da yayında geçiririz diyor ya. Şimdi bir dakika yavrum. Ahmet yaptı mı evini?
Bir kişi vardı onu unuttum lan.
Kanka çok doluyum ya.
Ahmet diye Ahmet sen alınma.
Fena doluyum.
Ahmet sen alınma, orada bir Ahmet var.
Diyeceğim.
O da orospu çocuğu. Onu da
Ben ne olacağım oğlum? Ben ne olduğumu biliyorum zaten. Sıkıntı yok.
Ahmet bunun iyi mi anlamalı kötü mü anlamalı? Ben ne olduğumu biliyorum ne amına koyayım.
Vallahi Ahmet şu an korkuttun beni he.
Ya oğlum saçmalamayın ya. Anladınız işte.
Şimdi Ahmet bir açıklama geçecek.
Bak şu, şu Rust aleminde sorsam benim bir tane düşmanım yoktur, tamam mı?
Linkler dışında
Tek başıma böyle ayrıyeten bir olaya girdim. Ya bir arkadaşımın şeyidir, ona laf atmışımdır. Kimsenin benimle özel bireysel bir sıkıntısı olmamıştır yani.
helal lan sana.
Çok şey bir oyuncuyum değil mi?
Ne yapalım Ahmet, orospu çocukları bizi buluyor işte.
<laughs> Her Ahmet aynı olmuyor kardeşim.
Senin gibi aynen aynen. Bak çok doğru konuştun lan piç.
Adamsın Ahmet. Ahmet seni çok seviyorum. Hayatımda senin gibi bir insanın olmasından gurur duyarım.
Nereye geldim ben abi? Oğlum adam ev atmış lan.
Küreye geldin mi koç?
Geldim oğlum ben. Ha siktir, ahşap sandık yere düştü.
Oğlum ev, ev mev atmışlar ya.
Kardeşim A K craftlıyorum.
Sunucuya bakayım ben bir ya.
Adam odun kasıyor, hiç uğramayacağım ama ya. Hadi uğrasam mı lan? Şeytan değil.
Oğlum bak, açlık adamı var ya öldürür.
Aynen abi, yok boş ver. <laughs> Adam setli metli de yok. Evi var muhtemelen anahtarlı biliyor. Ve adam beni gördü bana geliyor.
Onu sikeyim.
Yaz indirimleri gelmiş.
Aynen.
Steam çökmüş ya, bu ne?
Piç kurusu. Piç kurusu. Piç kurusu. Ben niye Okey'de kardeş bu kadar kötü oynuyorum? Ha Ahmet?
Bilim biraz kaldı.
Millet sağ sol çekmeyi mi öğrendi? Ben mi çok müşteri oynuyorum?
Benim Fatih'im beni aç önce açsın. <laughs>
Ahmet gözünün feri gitmiş be.
Osman.
Fatih'in gerisi kolay be, hadi be.
Sandık bastım mı? Basmamışım. Beni izliyor ha. Kesin burada bir yerde beni izliyor.
Kürede misin?
Evet.
Ben de küredeyim.
Ne yapayım?
Ne gördüm? Oo. Oğlum
Bak orada adam var ya.
Sen misin kayanın üstündeki?
Hayır.
Oğlum herifin biri bana bakıyor. Sen ne diyorsun? Adam var orada ya.
Yok oğlum, adam başka yerde ya. Ananı sikeyim. Biraz sinirlenmiş olabilir adam bana.
Ok yedim ya.
Neydin?
Ok yedim.
Kick mi?
Ok ok.
Kanka senin sesini duymuyorum ben.
Nereden sıkıyor?
Şu eve bir kapı takayım, gerisi kolay. Kapı derken şey, şifreli kilit.
Bu ne oğlum, biri ok atıyor bana. Bakıyorum etrafta kimse yok. Vurdu beni attı. Adam
Yarraydık. Adamlar birazdan götümden ayrılmayacaktır amına. Arbaletle geziyorum ben. on bir burada var. on iki burada var. yirmi üç. Şunu götüme tak.
Birebir evi mi var?
Evet.
Az önce mi girdin eve? Geyik meyik öldürdü.
Evet. Geyik öldürmedim. Adam öldürdüm.
Yerde ceset var da adam mı o? Şu an evin önünde misin?
Hayır, evin içindeyim.
Dışarıda adam yoksa bu başka ev.
Bak Ahmet, benimle adam akıllı konuş. Anladın mı?
Bir K sülfürüm var.
Bende de var koç.
Evin nerede kardeşim?
Ben evim yok. Az önce adamın üstüne ben sülfür bıraktım mecbur, mecburiyetten. Sen de üç, üç yüz sülfür bıraktım.
Sur mu bıraktın?
üç yüz.
Bence mecburiyetten değil, beyinsizliktendir o.
Bandajlık yer bile yok üstünde. Sen ne diyorsun? Gömdüm itemleri rahat yaşıyorum.
Tuncay bir chest daha yapsana. Hepsini koyalım.
Yok abi, chest'e gerek yok. Dışarı çıkmak istemiyorum çünkü dışarıda şey var Mustafa.
Hı.
Ee, anahtarla çıkmak istemiyorum çünkü adam vurursa beni kötü olur.
Benim ip var. Şifreyi kilit yapıp mı çıkacaksın?
Aynen, şifre kilidimi yapayım önce ben bir. kırk beş, kırk dokuz, bir tane daha olsun.
<laughs>
Bir tane daha şey olsun da öyle çıkacağım. üç, iki, neyse ya abi, olur bunda. Şimdi kardeşcağızım. Şunu şöyle, bunu böyle. Aynen, yok, bu kalsın üzerimde. Bu kalsın, bunu sökeceğiz birazdan. Adamdan çıktı. Bir K var mı içinde? Var. kırk bir oldu. Bu sırada şey olsun. Tamam.
Tuncay hiç şöyle bir şey yapar mısın? Hani anahtarı falan sökeceksin ya.
Ha.
Bir tane adama anahtarı atacaksın, o da alırken kafasına ense atacaksın.
Adam anahtar olup olmadığını anlamaz. Yere bakmaz. Yani şunu yere attığın zaman şöyle, ya gerçi bu böyle gidiyor da.
Torba içine mi gözüküyor?
Mesela bunu attı.
Torba içinde.
Ne?
Torba içinde mi oluyor?
Ha, torba içinde oluyor. Dikkatini çekmez yani.
Kaç kasıyorsun?
Yo.
Kasıyor. Klavyeden çok ses geliyor lan. Ayarlasam mı?
Ciddi misin?
Vallahi.
Ses. Şimdi
Bas bakayım.
basıyorum şu an. Geliyor mu? Konuşsan Ahmet. Ahmet.
Öldüm anasını satayım. Sus bir ya.
Za amına kodumun malı seni.
Konuşmuyorsan bir bok var.
Ne kıtı ne kıtı.
Naked falan değil oğlum. Bu hiç kimse naked değil.
Herkes tek değil mi bu serverda?
Bu adam bana bakacak buradan. Herkes tek abi. Şimdi...
Kanka yine sessiz oldu. Ya bu adam ne böyle ya?
Ne? Ne Ahmet? Ahmet hayır bak ezik olduğunu biliyorum. Bak bunu oturup görüşebiliriz.
Kardeş ya
Bak Ahmet.
İnşallah karşına çıkar da görürsün. Bu kaç saat var ya?
Bak benimle düzgün konuş Ahmet.
Jöle diye bir insan.
İnsan? Gidem de mis gibi küreği lootlayam.
Radyasyon yer misin abi?
Yemem. Radyasyon seviyem yüksek. Radyasyon yemem için seviyemin düşük olması lazım. Ama ben Ahmet gibi seviyesiz olmadığım için sıkıntı olmuyor. Fazladan yay var üzerimde ya. Tüh. Ahmet sence küreği lootlamışlar mıdır?
Bir zahmet.
Şundan var ya yarı otomatik gövde çıkacak. İyi bak. Bu da bir şeydir. Derereret. Ben bir dahaki geceye A K pistol gezerim kardeş.
Adamın adı gözükmüyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Hile mi? Söyle hemen admin'e direkt banlasın hiç.
Oğlum öyle değil.
Hiç uğraşma bile yani.
Rafineriye kimse gelmemiş bile ya. Kıyamam amına koyayım. Rafinerinin içindeki yüz odun duruyor Ahmet. O domuz niye koşuyor? O ayı niye? Ha, çıkmışlar küreye. Galiba. Emin değilim de.
Tuncay bir rafinerinde erittiğin şeyi fırında da eritebilir misin?
Fırında mı eritebilir misin?
Mesela yüksek kaliteli yakıtı fırında eritebilir misin?
Bak bu sadece petrolü düşük kaliteye çevirmek için bu fırın. Anladın mı?
Anladım.
Başka bir şey yaramıyor.
Kürede misin lan?
Evet. C H kaçtasın Ahmet?
O fazla ok yayın, oku yayın alasın var biliyor musun?
Gel gel. Gel vereyim.
Ciddi mi?
Balta vereyim, yay vereyim. Gel.
Neredesin?
Kürenin altındayım. Ben admin'e çağırayım. Admin yukarıdan <laughs> izlesin.
Bir yere bırak sen bir rafineriye, ben önünden falan alırım.
Ya salak salak konuşma, gel vereyim eline. Gel bir şey olmaz gel.
Ama aklım sürekli geziyor. Sen mi?
Ya verirsin ya da satarsın.
Geliyor musun küreye?
Hmm, şu an üçlü şeyin oradayım. Eritme yerinde misin?
Evet eritiyorum şu an. Gel içeri vereyim.
Adam setimi almamış ya. Şeye bak.
Lükse bak.
O kadar dolu ki. Ben geldim.
Gir içeri. Gir amına koyayım, işim var, gir.
Ver oğlum hadi.
Al. Baltayı da al. Bir tane de mızrak al. Siktir git şimdi. Yürü lan.
Hı hı.
Eyvallah kardeşim.
Ahmet bu yaptığını admin görse ne olur kardeşim?
<laughs>
İyi ki de iyi kalpliyiz.
Oğlum adam bulamadım. Kafayı yiyeceğim ya. Çok merak ediyorum. Kaç saat bu arada?
Ne yaptı? Her attığını tutturdu mu?
Yani bir hesapta bir bada yani tutturuyor aynen.
Noun. Noun.
beşte dört yapıyor diyeyim sana adam. beş atıyorsa dördü tutuyor. İnsan bir kaçırır değil mi?
Arada bir kaçırması hoş olur.
Sana going tip attırırım ya. İstiyor musun?
İstemiyorum kardeşim. Teşekkür ederim.
Evet.
Ben emeğimle kasarım. <laughs> Bu niye yok olmadı kardeş? Çünkü şunun içinde şey var. İlaç var. At bunu. Var mı başka bir şey? Yok.
Büyük chest.
Büyük chest yapmalıyız aslında Mustafa. Ama büyük chest'ten önce
Küçükleri Ahmet kullansın. O fight yapamıyor.
abi bu evde tek başıma yaşayacağım ben. Ahmet gelmiyor.
Hayır biliyorum.
Ahmet abin.
Şu yüzden söylüyorum. Küçükleri Ahmet kendine yapsın. O fight yapamıyor.
Abi, Ahmet abine başka bir yardımda bulunamam çünkü dilencilerle pek görüşmüyorum.
Abi ne diyor? He. Headshot. Bir tane body at ölsün işte.
Ha siktir ya. Nasıl vuramam?
Hı?
Az daha vuramıyordum adamı, gördün mü Mustafa?
Gördüm. Tuncay abi. Bir tane de var ya tam tersi yer. Ben arbelet kullanamıyorum. Arbaletle hiçbir şey yapamıyorum ama normal ok yayda daha iyi.
Bu ne lan, adam öldü ben buradayım diye sinyal veriyor resmen. <laughs>
<laughs>
Şimdi şurada biraz odun kasalım. Hatta şunları bir eve bırakayım önce ya. Bu oyunda riske girmeyeceksin Mustafa. Ölmek istemiyorsan risk yok. Hatta akşam kasmayayım ya. Şey yapayım. Şunları bir toplayayım. Bir eve bırakayım şunları bir. Ondan sonra kürenin tepesine çıkayım. Bir A K çıkartalım. A K ile gezelim.
Kürenin en tepesinden A K çıkma olasılığı çok yüksek değil mi?
Evet.